Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Mehmet Ali Talat, görüştüğü Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan hükümetlerin çabasıyla çözümlenecek su konusunda yaşanan sürece siyasi destek vermesini talep ettiğini söyledi. C T P Genel Başkanı ikinci Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat, dün İstanbul'da Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la gerçekleştirdiği görüşmeyi Türk Ajansı Kıbrıs muhabirine değerlendirdi. Talat, Erdoğan'ın yoğun programı nedeniyle ertelenen görüşmenin dün yapıldığını kaydetti. Erdoğan'la Kıbrıs sorunu, bölgedeki ve Türkiye'deki gelişmeler, terör olaylarıyla ülkedeki güncel konuları değerlendirdiklerini söyleyen Talat, Erdoğan'ın Kıbrıs sorunuyla ilgili süreci yakından takip ettiğini, bu süreçle ilgili bilgi sahibi olduğunu ifade etti ve çözüm umutlarının teyit edildiğini anlattı. Talat, Erdoğan'la ayrıca gündemi meşgul eden su ve ekonomik kalkınma konularında da görüştüklerini ifade ederek, bu konuların hükümetlerin gündeminde olduğunu ve hükümetlerin çalışmasıyla çözüleceğini işaret etti. Bu çerçevede Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bu sürece ikinci Cumhurbaşkanı ve C T P Genel Başkanı olarak kendisi gibi siyasi destek vermesi talebinde bulunduğunu söyleyen Talat, Erdoğan'ın Kıbrıs sorununun çözümü yönünde sonuçlanması ve Kıbrıs Türk halkının ekonomik kalkınmasına da önem verdiğini vurguladı. Kıbrıs sorununun çözümünün ardından halkın sıkıntı yaşamaması ve ekonomik rekabet yarışını göğüsleyebilmesi gerektiğinin iyi bilindiğini ifade eden Talat, hükümetlerin mali protokole de büyük önem verdiğini kaydetti. Su konusunun çözümlenmesi ve Kıbrıs Türk halkının temiz suya kavuşmasını arzuladıklarını vurgulayan Talat, bu konuda hükümetlerin olumlu gayret gösterdiğini, bu sorunun çözümlenmesi ve bir an önce suyun akması gerekliliğine vurgu yaptı. Hükümetler arası su anlaşması ile ilgili bilgi kirliliği olduğunu, çünkü bu konuda anlaşma sağlanmadığından resmi bir anlaşma ortaya çıkmadığını, kamuoyunda sadece birkaç değişik metin üzerinden değerlendirmelerde bulunulduğuna işaret eden Talat, örneğin suyun satılacağı ve fiyatın henüz belli olmadığını, çünkü bunun yatırım ve işletmenin kaç yıl verileceğine bağlı olarak ortaya çıkacağını kaydetti. Talat, suyun Kıbrıs Türk halkına yönelik olarak buraya getirildiğini ve amacın Kıbrıs Türk halkının kullanması olduğunu ifade ederek yatırımların da tamamen vatandaşa dağıtım için yapıldığını belirtti. Yerel su kaynaklarının devlete ait kalacağını da vurgulayan Talat, burada sadece su işletmesine izin verilmeyeceğini, aküferlerin güçlenmesi durumunda takviye olacaksa bunun ihaleyi alan şirketle değerlendirilip ortaya çıkarılacağını anlattı. Talat, yani yerel su kaynaklarının özel şirkete verilecek gibi bir durumu olmadığını ifade ederek, ülkeye getirilen su kaynaklarında önceliğin Kıbrıs Türk halkı olduğunu, ancak ihtiyaç fazlası olması durumunda Türkiye tarafından üçüncü ülkelere satışının da mümkün olabileceğini kaydetti.